Selam millet. Yeni bir videoda, yine bir videoda beraberiz. Bu videoyu çekmemdeki amacım kafanızdaki soru işaretlerini ortadan kaldırmak. Almanya'da Augsburg'da yaşıyorum biliyorsunuz. O kadar çok soru geliyor ki bu hafta yapmış olduğum gözleme videosuna gelen bir soru üzerine bu videoyu çekme gereği duydum. Gelin bakalım soruda ne demiş? Murat Bey, dikkat ettik de kısa kollu şortlu filan oturuyorsunuz. Doğalgaz kombiniz devamlı yanıyor mu? Burada sabah akşam kombiye bakıyoruz ayarına vesaire. Orada sabit mi kalıyor yoksa hava mı sıcak? İnan merak ettik demiş. Buradan kendisine teşekkür ederim. Gelin ben size bu kombi hakkında bir bilgi vereyim. Almanya'da doğalgaz hakkında bir bilgi vereyim. Asıl olay o. Bizim evimiz yeni tadilat yapıldı. Tamamen yenilendi. Bu ev sıfır gibi, her şey baştan yapıldı. Gördüğünüz gibi. Bugün hava birazcık sıcak. Ama geçen haftaya kadar eksi 18, eksi 19 dereceydi. Bizim kombimiz, hemen göstereyim şurada. Vaillant marka kombimiz var. Tamamen dijital. Bunun kontrol paneli benim odamda. Şuradan göstereyim onu da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu panel benim odamda bulunuyor ve oda tamamen 24 dereceye ayarlanmış. Yani oda demeyeyim de ev tamamen 24 dereceye ayarlanmış bir şekilde. Birçok dili destekliyor. Buradan direkt ayarlar menüsüne girip isterseniz buradan dili Almanca değil de İngilizce, Fransızca, birçok dil seçeneğimiz var. Türkçe'ye getirebiliyorum. Türkçe'ye getirdikten sonra şimdi evini havalandıracağım. Pencereleri açtım. Girelim menüye. Ayarlar menüsüne girelim. Burada birçok mod var. Sistemi kapatalım. Kapattık. Şu anda sistem kapalı. Şimdi devam edelim muhabbetimize. Evet, pencerelerimi açtım. Mutfak balkonumu açtım. Şimdi yapmamız gereken şey kendimize bir kahve koymak ve bu kahveyle beraber ben size Almanya'da ısınma sistemini bir nebze olsun anlatmaya çalışayım. Almanya'da doğalgaz faturası, elektrik faturası, ondan sonra bunun gibi faturalar her ay okunmuyor. Almanya'da güzel bir sistem var. Güzel bir sistem geliştirmişler. Adamlar sizin evinize yılda bir kere, yani Aralık ayında bir kere saat okuyucu insan gönderiyorlar. Bu doğalgaz saati de olsa, su saati de olsa, elektrik saati de olsa bir kere geliyorlar okumaya. O da yıl sonunda. Dağıtım bedeli yok. ÖTV yok. Bir tek KDV var. Elektrik, doğalgaz ve su faturalarında. Almanya'da kiralar soğuk, yani kalt ya da warm, sıcak kira olarak değişiyor. Bunun içine doğalgaz faturaları da dahil. Ekstra doğalgaz faturası ödemiyorsunuz.
Nebenkosten, yan giderlerle beraber sizin aylık evinizin kirası nasıl? 500 euro. Bu 500 euronun içinde doğalgaz faturası da su faturası da bunun içine dahil ediliyor. Elektrik ekstra ödüyorsunuz. Bu konu herkesin kafasını karıştırıyor. Almanya'ya gelecek olan arkadaşların da en azından kafasında güzel bir yer eder. Almanya'da ev kiraları var mı? Yani sizin akrabalarınız size diyor ya, ben işte diyor 500 euro kira veriyorum ya da 700 euro kira veriyorum ya da 1000 euro kira veriyorum. Bu onun warm, yani her şey dahil fiyatı. Bunun içinde elektriği, suyu, doğalgazı hepsi içinde olduğu için çokmuş gibi gözüküyor. Halbuki Türkiye'ye karşılaştırma yaptığınız zaman bu gayet normal bir fiyat. Yani şöyle söyleyeyim, 1500 avro kazanan bir kişi 600 euro warm kira verdiği zaman içinde bunun doğalgazı, elektriği, suyu hepsi dahil olmuş oluyor. Yani adam diyor 600 euro kira veriyorum, 1500 kazanıyorum ama ekstra doğalgaz faturası ödemiyor. Odunla ısınan insanlar da vardır. Gaz yağıyla da ısınan insanlar vardır. Ama onun hakkında herhangi bir şey söyleyemem. Ne kadar geldiği hakkında da bir fikrim olmadığı için bunu da size anlatamam. Ben kendi yaşadığım hayat üzerinden örnekler vererek size şöyle söyleyeyim. Bizim bu oturduğumuz evin kirası 390 avro. 3 oda, tamam odaları çok büyük olmayabilir ama yaklaşık 70 metrekare bir ev. Yani 3 odalı 70 metrekare. Balkonumuz biliyorsunuz çok büyük bir grillim var. O grill de içinde her şeyini alan bir balkonum var. Ondan sonra çocuğumun odası var. Zaten yatak odasını neden 30-40 metre isterler onu anlamış değilim. Uyumak için gittiğim bir yerde 4 dönmenin bir anlamı yok. Sadece uyumak için küçük bir yatak odamız var. 70 metre yani 69 metre kadar bir ev. 390 euro bunun kalt dediğimiz kirası. Kalt yani soğuk kirası. Bunun içine ekstra garaj giriyor bizim. Garajı girdikten sonra bir de Nebenkosten giriyor. Yani su ve doğalgaz. Su ve doğalgaz da bunun içine girdiği zaman bu evin kirası 490 avro oluyor. Yani 390'ın üzerine 100 euro da bunu koyduğunuz zaman 490 avro oluyor. Isınma artı su, bunun içine bir de ek giderler. İşte otomatik para, otomat parası, temizlik parası, bahçe parası, bilmem ne parası da içine girdi mi Nebenkosten'le beraber diyelim ki 500 euro oluyor. Elektrik her iki ayda bir kere ödüyoruz. Bakın her iki ayda bir 120 euro ödüyoruz. Yıl sonunda Aralık ayında adamlar gelip saatinizi kontrol ediyor. Diyor ki siz bize diyor yıl sonuna kadar Bu kadar para vermişsiniz, 700 euro vermişsiniz ama 800 avroluk elektrik kullanmışsınız. Ondan sonra siz bize 100 euro daha vereceksiniz. Ya da evinizin elektrik lambalarını değiştirdiniz, tasarruflu ampuller aldınız, tasarruflu elektronik aletler aldınız ve az kullandınız. 600 euroluk elektrik kullandınız. 100 euro diyor bizim size borcumuz var. Buyurun paranızı diyor, bankanıza, kontonuza gönderiyorlar. İş tamamen bu kadar. Çok basit bir sistem. Dağıtma bedeli, kesme bedeli, kayıp kaçak bedeli, herhangi bir bedel, TRT payı, bunlar burada yok. Yani burada televizyonunuz varsa Almanya'da yaşayan Türklerin çok büyüttüğü gözünde GEZ vergisi adı altında bir vergi var. Televizyon seyretmediğimiz kanala diyor her ay diyor, onu da tam 3 ayda bir kere 50 küsür euro ödüyoruz diyorlar. Ama onu Türkiye'de her televizyondan, her radyodan, dağıtılan her ayki elektrik faturasından, benzinden, sudan, atık bedeli suyundan, yani her yerde TRT vergisinin alındığını biliyoruz yani. Bu o kadar da büyütülecek bir şey değil. 50 küsür euro 3 ayda bir, aylık 15 euro falan geliyor seyretmediğiniz bir kanal için. Bu da çok ağır bir şey olmasa gerek Türkiye'deki şartlarda düşünüldüğü zaman. Benim adım Thomas, bana bir şey komaz. Ama tabii ki bunu büyütüp Türkiye hakkında yorumlar yapıp bunu abartan insanlar var. Bunu zaten biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Kendiniz de görüyorsunuz yani. Ama burada öyle abartılacak bir olay yok. Dediğim gibi 70 metrekare bir evimiz var. Bütün giderler içinde elektrik faturasını da aylık 60 euro olduğunu düşünürseniz 560 euroya bu evin garajı da dahil. Bakın garajı, kirası, doğalgazı, suyu, bütün masraflarla dahil 560 euro elektrik de içinde. 1500 lira kazanan bir adamın sizce Almanya'da açlıktan ölme gibi ya da yerlerde sürünme gibi bir şansı var mı? Bunu tekrar soruyorum size. Böyle bir şeyin olmadığını zaten biliyorsunuz. Olmayacağını da ben defalarca anlattım size. 100 euroya zaten bir hafta tek kişi yiyemez bile. Etin kilosunu biliyorsunuz, biraları biliyorsunuz, şekeri, yağı, tuzu, unu biliyorsunuz, ekmeği biliyorsunuz. Onun için çok abartılı geliyor bana insanların Almanya'da açım ben, yaşayamıyorum ben. O insanlar ya kumar, ya kadın, ya alkol ya da araba bağımlısıdır. Ve aylık ödemeleri kazandığı paranın çok ve kat çok üstündedir. Çok ve çok üstündedir. Onun için geçineme gibi bir şart olabilir. Ben bunu her zaman iddia ettim. Tabii ki savunurum. Karı, kız, alkol, işte ne bileyim araba düşkünüyseniz, arabaya para yatırıyorsanız, ayda 1000 euro arabanızın masrafları varsa tabii ki 1500 kazanan bir adam Almanya'da geçinemez. Ama bunu sizin inisiyatifinize bırakıyorum. Benlik bir olay yok burada. 24 saat doğalgazımız evimizin içi 24 dereceye ayarlı. Biz şortlan, tişörttan geziyoruz evin içinde. Aylin çünkü evin içinde fıldır fıldır dönen bir çocuk. Bütün odalarda geziyor. Mutfakta dahil olmak üzere benim odam, kendi odası, yatak odası, her yerde fıldır fıldır dönen bir çocuk. Kapıları kapatma gibi bir lüksümüz yok. Ben Sabrina biraz sonra işten geleceği için evin içini havalandırıyorum. Tesisatı da gördüğünüz gibi kapattım. Normalde onu da kapatmıyorum. Ama size göstermek amaçlı onu da kapattım. Evet, bu kadar benlik. Doğalgaz faturalarıyla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Umarım bilgilendirme niyetindeki bu videomuzu beğenirsiniz. İnsanları bilgilendirmeye elimizden geldiği kadar devam ediyoruz. Ve benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah Tahsin Kargı kardeşimize de açıklayıcı bir bilgi olmuş olur. Bir sonraki sorularınızı tekrar cevaplamaya çalışacağım. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip paylaşmayı, kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hadi bakalım, görüşürüz.